Hariciler hak olan tekfir kavramını biliyorsunuz, tekfir İslam'da haktır. Men yertedde minkum an dinihi ayetinde Allah mürtetlikten bahsediyor. Demek ki İslam'a girip de çıkmak var. Allah Tövbe suresi altmış beş ve altmış altıncı ayette La ta'tezuru kad kefertum ba'de imanikum diyor. Siz imanınızdan sonra kafir oldunuz, özür dilemeyin diyor. Tövbe yetmiş dörtte siz İslam'ınızdan sonra küfre düştünüz diyor. Yani demek ki böyle Müslüman olduktan sonra da dinden dönmek diye bir şey var. Ama hariciler tekfirde aşırıya gittiler ve bu sevgileri onları harici yaptı. Şiiler Ehl-i Beyt sevgisinde aşırıya gittiler ve bu sevgileri onları İslam'dan çıkardı. Mütezileler itizalde, yani tabiri caizse felsefede aşırıya gittiler ve onlardan yüzlerce yıl sonra eşarilik ve maturidilik doğdu. Sofiler şeyhlerinin sevgisinde aşırıya gitti ve onlar adeta bugünün Budistleri, Hinduistleri oldular. Yani arkadaşlar, bir sevgide aşırıya gitmek insanı zaman içerisinde milimetrik bir temayüle sokuyor. Şöyle düşünün. Şu iki parmağımı iki araba olarak düşünün. Bu iki araba yan yana ve aynı yolda gitsin. Arabalardan biri sürekli aynı istikamette giderken diğeri ise her bir kilometrede bir metre sola sapsın. Aslında kilometrelerin başında yan yana gittikleri görülecek ama kilometreler ilerledikçe bir araba yoldan sapacak. İşte arkadaşlar, bu yan yana gidip de zamanla yoldan sapan arabanın misalinde olduğu gibi sapma milim milim, santim santim olunca insanoğlu bu sapmayı fark edemiyor. İnsanoğlu bu sapmanın farkına varamıyor. İşte bu Yahudileşme temayülü, bu müşrikleşme temayülü toplumumuzun her zerresine bugün sirayet etmiştir. Futbolu taparcasına sevenler mi dersiniz? Parayı taparcasına sevenler mi dersiniz? Karıyı kızı taparcasına sevenler mi dersiniz? Kocasını taparcasına sevenler, onu kıskanma adı altında hayatı ona işkence edenler mi dersiniz? Evladını, kedisini, köpeğini taparca sever, taparcasına sevenler mi dersiniz? Kısacası arkadaşlar, sevgide aşırıya gitmek dediğimiz kavram, Habil ve Kabil'in bir kız yüzünden cinayet ile sonuçlanan sevgisini oluşturdu. Nuh kavminin putları yapıp Yauk, Yağuz, Nesr isimli putları yapıp tapmalarına sebep oldu. Mekkeli müşriklerin Lat, Uzza, Menat ve Hubel isimli evliyaların putlarını yapıp tapmalarına sebep oldu. Haricilerin, Mütezilelerin, Sofilerin ve Şiilerin kendi fikirlerinde aşırıya gitmelerinden dolayı sapmalarına sebep oldu. Günümüzde de particilik, şeyhçilik, futbolculuk ve bunun gibi paracılık vesaire sevgilerinde aşırıya gitmek farkında olmadan insanları müşrik yaptı.
Nasıl ki siz Ebu Cehil'e gidip sen müşriksin dediğinde sana kızıyorsa da, ki öyledir gerçekten. Size e, bak siyer derslerimizi dinlemeyenler niye katıla katılmıyorsunuz? <laughs> Siyer dersini dinleyenler hemen çözdü. Ebu Cehil'e üzerinden bir örnek vereyim mesela arkadaşlar. Siz biliyor musunuz? Ebu Cehil, hani meşhur üç savaş var ya, Uhud, Bedir, Hendek. Ebu Cehil savaşa giderken sağ elini Kabe'ye yaslıyor ve hüngür hüngür ağlıyor. Allah'a dua ediyor. Ya Rabbi, Muhammed ve ashabı bizim cehennemlik olduğumuzu söylüyor. Eğer bugün biz haksak bize yardım et. Muhammed haksa ona yardım et. Bugün ikimizden birini öldür diyor. Ağlayarak bu duayı ediyor. Ve o gün kendisi ölüyor. Dolayısıyla arkadaşlar Ebu Cehil'e gidip sen müşriksin dediğinde Ebu Cehil büyük ihtimalle size bir tane yumruğu indirirdi yani. Ya da Nuh kavmine gidip siz cehennemliksiniz dediğinde herhalde Nuh kavmi sizin gırtlağınızı sıkardı. Ya da haricinin birine gidip Hazreti Ali ile savaştın, sen bir haricisin, aşırıya gittin dediğinde muhtemelen sizi ortadan ikiye keserdi. Ya da bir mütezileye gidip sen akılcılıkta, felsefede ileriye gittin, bak saptın, dikkat et. Dikkat et. Senden Kur'an mahluktur diyen insanlar çıkacak. Onlardan da eşariler ve maturidiler çıkacak dediğinde büyük ihtimalle adam size defol git buradan falan derdi. Ya da Hazreti Ali'yi ilk aşırıya giden taraftarları, hani bu Muhtar Es-Sakafi falan var ya, onların yanına gitsen desen ki ey muhtar yolundan dön. Senin yolundan giden insanlar Ali'nin sevgisinde aşırıya gidip rafizi olacaklar dediğinde büyük ihtimalle Muhtar Es-Sakafi sizi böyle bir kılıç darbesiyle ikiye bölerdi arkadaşlar. Vesaire vesaire vesaire. Bugün futbola tapanlara gidin, siz futbola tapan müşriklersiniz deyin. Hayır biz Allah'a inanıyoruz derler. Ya da sofilere gidin, siz Allah'a ortak koşan müşriklersiniz deyin. Sofiler hayır biz Allah'a inanıyoruz derler. Hatta cezbeye gelirler. Allah falan diye cezbeye gelirler.